Bireysel olarak fazla çalışan insanlar bulundukları takım içerisinde istenmeyen sonuçlara yol açabilirler. Nasıl mı? Örnek vermek gerekirse siz geceleri deployment yapmaktan gocunmayan birisiniz. Ancak ekibinizin diğer üyeleri geceleri böyle bir iş yapmaktan, böyle bir angaryanın altına girmekten hoşlanmıyorlar. Böyle bir durumda siz bunu yaptığınız ve "Bakın ben yapıyorum, siz yapmıyorsunuz" diye bunu birazcık gösterdiğiniz için insanlar sizin ekibinizde size karşı belli bir savunma mekanizması, belli bir tepki geliştirmek durumunda kalacaklar. Herkes sizin kadar iş odaklı yaşamak zorunda değil. Ve de siz de takımınızın en önemli üyesi değilsiniz büyük ihtimal. En önemli üyesiyseniz bile e, ne siz de bu takım devam edebilir. Yani iş yapmaya devam edebilir. Sizin fazladan kendinizden fedakarlıkla yaptığınız işler e, takımın ahengini bozan, e, takımı rahatsız eden şeylere dönüşebilir. Bu yüzden evet, yani belli başlı şeyler yapabilirsiniz. Belli başlı fazla mesailer falan yapabilirsiniz. Ancak bunu fazla abarttığınızda takım arkadaşlarınızla aranızdaki uyum giderek gevşeyecektir ve takım arkadaşlarınız bu durumdan rahatsız olmaya başlayacaklardır. Böyle durumlarda şey yine takım arkadaşlarınızla bir konuşmak, bir ben bunu yapacağım şimdi. Ben böyle bir kendi kişisel zamanımdan zaman ayıracağım. Ama işte bundan sonra böyle şeyler yapma, böyle şeyler olmaması için çaba göstereceğim diye en azından düzgün bir şekilde konuşursanız ve bu yaptığınız fedakarlığı e, reklam etme yolu yerine bunu mecburen yaptığınız ve yapmaktan çok da hoşnut olmadığınızı gösteren bir şekilde yaparsanız takım içindeki uyumunuz yine belli bir seviyede artar ve kalır. E, mesela böyle aynen takımlarda bulunmakta çok mesela işkolik takım arkadaşlarıyla birlikte çalışan insanlar genellikle o takımlardan belli bir süre sonra ayrılmak istemekteler ve hızlıca ayrılmaktalar. Çünkü şöyle ki Adamla yarışabilme imkanı bulunmamakla. Adam e, siz işte 8 saat çalışırken karşınızdaki adam 14-15 saat çalışıyor. Böyle bir durumda bu şekilde iş yapan bir insanla çalışmak, onunla birlikte belli başlı bir düzlemde çalışmak giderek zorlaşıyor. O yüzden böyle insanları mümkün olduğunca törpülemek gerekmekte. Yani kardeşim ya sen çalış tabii, yine istiyorsan kendi evde çalışabilirsin ya da destek olabilirsin. Ama bizim takımımızın bir ahengi var. Bizim takımımızın bir hızı var. Yani bizim takımımız bütün her şeyi bitirmek, hemen bitirmek yolunda bir yaklaşım sergileyemez yani. Bizim öyle bir hızımız yok. Bizim önceliklerimiz bunlar değil. Bu şekilde konuşup belli ölçüde törpüleyip belli şeyler yaptırabiliriz. Burada adam yapıyor kardeşim, işte verelim bütün işleri yapsın dediğimizde yani adama da yazık yani. Böyle insanlar gerçekten var. Kendilerini parçalayan insanlar gerçekten de farkında değiller. Onlar ya işin bitmesi, iş bitsin, İşte rahatlayalım diye belki bu kadar fedakarlığın altına giriyorlar ama e, takımdaki takımdaşlık algısını ve birlikteliği e, belli ölçüde bozdukları için takımın genel yapısına zarar vermekteler. Böyle durumlarda söylediğim gibi her zaman yapmamak, belli ölçüde karşınızdakini törpülemek, her şeyi yapma demek, bizim bir takım olduğumuzu belirtmek, sen bizden daha çok çalışabilirsin ama bize uyumlu olarak çalışman gerekli diye belirtmek önemlidir. E, çok fazla çalışmanız bazen sorun olabilir.